Bu sezon T R T ekranlarına damga vuracak Selahaddin Eyyübi dizisi çekimleri ne zaman başlayacak? Heyecanla beklenen dizinin oyuncu kadrosu ve hikayesi de en çok merak edilen konuların başında geliyor. Selahaddin Eyyübi dizisi son dakika bir değişiklik olmazsa bugün sete çıkması planlanmıştır. Akli Film ile Ansari Şah Film'in ortak yapımcılığında çekilecek olan dizinin yönetmen koltuğunda Sedat İnce oturacak. Son iki bölümü henüz seyirciyle buluşmayan Alparslan Büyük Selçuklu dizisinin devamı olarak çekilecek olan dizide Selahaddin Eyyubi'yi Uğur Güneş canlandıracak. Dizinin güçlü oyuncu kadrosuna son olarak Ekin Türkmen katıldı. Başarılı oyuncu merakla beklenen Selahaddin Eyyübi dizisinin kadrosuna Melike Hatun rolüyle katıldı. Ayrıca dizimize katılan diğer isimler ve rolleri şu şekilde: Dilin Döğer Süreyya Hatun karakterine hayat verecek, Doğan Bayraktar, Ahmet karakterine hayat verecek, Mehmet Ali Nuroğlu, Nureddin Zengi karakterine hayat verecek, Zeynep Kumral, Fatma karakterine hayat verecek, Murat Han, Gabriel karakterine hayat verecek, Kaan Çakır, Nusredüddin karakterine hayat verecek, Hakan Vanlı Emir Reyhani karakterine hayat verecek. Son olarak Kuruluş Osman'da Şeyh Edebali karakterine hayat veren Seda Yıldız kadroya katılmıştır. Yeni dizi Selahaddin Eyyübi oyuncu kadrosu ve hikayesi hakkında yapacağımız bir sonraki analiz videolarımızı kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayınız.